Merhabalar. Gürcistan sınırındaki Macahel'e geldik. Macahel'in kelime kökenini araştırınca karşımıza pek çok şey çıkıyor. Mesela e, bilek ve el benzetmesi yapılıyor ama birazcık kazınca bunun aslında bir şehir efsanesi olduğu çıkıyor. Aslında yerlere sorunca burasının anlamını meyvelerin ve sebzelerin olgunlaşmadığı yer anlamı çıkıyor Gürcüce. Neden? Çünkü gerçekten burasının kışları çok zor oluyormuş. Kar ve e, yağmurdan başka bir şey görmüyorlar. Dolayısıyla gerçekten de sebzelerin, meyvelerin olgunlaşması zor oluyor. Şimdi burasının tarihine bakınca Tunç çağına kadar gidebiliyoruz. Antik çağlarda da Romalıların ve Bizanslıların burasını aldığını biliyoruz. Osmanlı döneminde de burada bir yerleşim varmış. Ama asıl e, Gürcülerin altın çağı buralarda geçiyor. Burası aynı zamanda doğa açısından gördüğünüz üzere çok zengin. Pek çok ağaç çeşidi var. Ladin, çam ve pek çok meyve ağacı, yani Karadeniz bölgesinde yetişen fındık olsun, kiraz olsun, kestane olsun pek çok bitki var, pek çok ağaç türü var ve buna e, mukabilde pek çok hayvan türü var. Mesela ayılar yöre halkı için periyodik olarak bir problem oluyor. Mesela geçen kış e, çok kar olmamış bu bölgede. O yüzden de e, ayıların çok fazla uyumadığı söyleniyor. Uyumadığı için de inip buradaki işte arıla, e, arılara ve bala zarar vermişler. E, Arı popülasyonu çok artmış. Bu denge bozulunca da haliyle pek çok şeyi etkiliyor. Ayı haricinde yaban domuzu, tilki ve benzeri e, çakal gibi hayvanlar da mevcutmuş. Yani anlayacağınız burası hem bitki örtüsüyle ve hem florasıyla, yani florasıyla ve faunasıyla çok zengin ve çok cennet gibi bir yer.
Macahel'in özelliklerinden bir tanesi de buradaki kadınlar. Karadeniz bölgesinde zaten ben hep kadınlara hayran oluyorum. Gerçekten çok güçlüler, dirayetliler, evde söz sahibiler. Bir de burada arıcılık yapıyorlarmış. Dolayısıyla gelip buradaki kadınlardan bir iki tanesiyle sohbet etmek istedim. Tabii şunu takacağım çünkü çok alışık değilim. Ve ne olur ne olmaz gider ayak yine ısırılmayayım. Sokulmayın pardon, ısırılmaz değil mi? Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Şu ana arı bakımı yapıyorum. Ee, yemi yok, yemi vereceğim.
Yemi normalde doğaya gidip bunlar nektar alması gerekmiyor mu? Niye yem veriyorsunuz?
Nektar da alıyor da şu anda ana arının daha kaliteli ve daha e, iyi yumurtlaması için yemini de veriyoruz.
Bunlar şimdi beni ısırmaz değil mi?
Isırmaz, ısırmaz. Buranın arısı sakin. Saf Kafkas olduğu için en sakin ve uysal arı.
Öyle mi?
Evet. Maskesi çalışabiliyoruz böyle e, serine sakin.
O zaman çıkartayım bunu. Gerekmiyor.
Tamam, gerekmiyor şu anda. Ama panik yapmayacaksınız eğer arı geldiyse yanınıza.
Yok yok yapmam.
<laughs>
Şimdi yemi nedir?
Yemi balla ve pudra şekerle yoğrulmuş arı yemi. Kek deriz biz ona.
Kek.
Arı keki.
Bir de şey soracağım size. Bu arıları yani her, her kovanda bir kraliçe var değil mi?
Evet, her kovanda bir kraliçe var. İkinci e, olma şansı yok. Çünkü biri birini şey yapıyor. En galip, galip gelen evet yok ediyor birini.
Yok ediyor. Kraliçe daha büyük galiba değil mi?
Göstereyim size. Şu. Şu, şu anda e, yeni yumurtlamış. Bunu boyayacağım şu anda. Satışa hazır bu.
Satışa hazır ne demek?
Yani yumurtlamış, gideceği yerde de yani yumurta atma şeyi kesin. Yani orada döllenme şeyi yok. Şu anda boyasını vuruyorum ben.
Siz mesela elinizi böyle sokuyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorlar. Ben de dokunsam bir şey.
Yok, bir şey yapmaz. Zaten bu genç arı bir şey yapmaz. Bak şöyle yavaşça dokundun mu bir şey yapmaz. Zaten yeni doğuyor bak şuradan. Bak kemire kemire çıkıyor kendisi.
Aa evet ya canım ne.
Evet bak kendisi kemirip yani kendisi çıkıyor oradan, doğuyor.
Evet. Bir de e, bir kadın olma meselesini sorayım size. Burada ya çünkü ben Karadeniz'i gezdikçe gerçekten sizin gibi böyle çok e, güçlü, e, söz sahibi kadınlarla karşılaşıyorum.
Evet.
Bu bölgeye mi has bilmiyorum ama e, ya buradaki kadın olarak yaşam nasıl?
Teşekkür ederim. Teşekkür. Ya kadın olarak kadını, kadının çalışkan ve çok o, her şeye eli yatkın, becerikli öyle diyeyim. Ee, bir de bazı imkanlardan dolayı böyle şeyleri daha yapmaya yöneliyorsun. Bir para getiri yap olsun diye. Ama ben severek yapıyorum bu işi. Evin önünde işletmem var, işim var. Ne zaman şey yaptığım zaman iniyorum, kutu kontrolümü yapıyorum, arılara bakıyorum. E, her şeyi yapıyorum. Çıktığımda eve çıkıyorum, yemek yapıyorum, peynir yaparım, şeyim yaparım. Hem evi...
otuz ayrı işle uğraşıyorsun.
Aynen öyle, evet, aynen öyle.
Arıların arasında dolanırken e, bir başka arı bölgesine geldim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Arıları sakinleştirmek için tütsü yapıyorum.
Ne, ne, ne yakıyorsunuz?
Körük. Ee, bu mısırın şey içini yakıyorum. Bir de gazeteyle tutuşturuyorum önce.
Ha.
Böyle güzel bir tütsü çıksın diye.
Aa, güzel koktu.
Evet, gazete.
Bu arıları şimdi ne, nasıl?
Sakinleştirmek için, sana sokmasınlar diye, saldırmasınlar bana diye. Sakindi normalde ama uğraşacağım ya, içini açacağım. İlla kızacaklar bana. Biraz daha sert davranacağım onlara ben. Yoksa normalde sakinler.
Peki sakinleşince ne yapıyorlar? Sadece böyle bu ne ne etkisi yapıyor? Uyuyor, uyuyor gibi oluyorlar mı?
Yok, ba- bana saldırmayacaklar. Kendi hallerinde kalacaklar. Bir duman gelir hani insan böyle burnunu falan kapatmaya <laughs> çalışır ya, işte durur öyle.
Yani bu şey arıların biber gazı gibi.
Yani evet, aynen öyle. <laughs> Biber gazı gibi. Evet, polis gibi.
Bir de şu yapılarla ilgili biraz bilgilendirebilir misiniz? Ne, bunlar arılar için mi yapılıyor?
O, e, arılar için arıları da koyuyoruz tabii ama e, kışlık e, erzağımız yani yiyeceklerimizi koyuyoruz. Fare çıkmasın diye böyle direkler üstünde.
Burada anladığım kadarıyla bayağı Gürcü köyleri var, değil mi?
Evet, biz Gürcüyüz. E, Günlük hayatımızda Gürcüce konuşuyoruz. Siz gelince misafirlerle Türkçe konuşuyoruz.
Şu anda Gürcistan sınırındaki Camili Köyü'nün camisindeyiz. Burası tipik bir on dokuzuncu yüzyıl yapısı. Burasının tarihine bakınca ilk ortaya çıkan figür, yani tarih bin sekiz yüz on dokuz ama ondan önceye dayandığı söyleniyor. bin sekiz yüz ellilerde burada büyük bir çığ felaketi olmuş. Dolayısıyla, e, yerle bir o-, olan cami eski keresteler bir araya getirilip civardaki halk da yardımcı olmuş ve Arhavili ustalar gelmiş ve buradaki muhteşem oymaları yapmışlar. Şimdi bu camiye gelince ne kadar şirin, ne kadar mücevher gibi, ne kadar zarif olduğunu görüyorsunuz. Şu anda sınırın sıfır noktasındayız. Hangi sınır? Ülkemizin kuzeyindeki bu taraf, e, Türkiye oluyor. Şu ağaçları görüyorsunuz, o, e, koyu çamlar. O çamların ötesi Gürcistan, burası da malum Türkiye. Şimdi sınır deyince, e, tabii ki Sünni olduğunu biliyoruz. İnsanlar yüzyıllar boyunca özellikle bu ulus devlet hikayesinden sonra sanki pastayı dilimlerler gibi, e, sınırlar çizmişler ve bu hayali sınırlarla siyasetler geliştirilmiş. E, tabii buraya gelince de sınırla ilgili bir insan hikayesiyle karşılaşıyoruz. Tabii pek çok var ama bize anlatılan, şimdi tam şu aşağıda gördüğünüz evler var. E, dikkat ederseniz oradaki evlerden bir tanesinde bir Havva Ana hikayesi varmış. O da şu: sınır çizilirken, e, buradaki köyler zaten Gürcü köyü. Herkes, e, Gürcü dilini konuşuyor. Sınır çizilirken bu tarafta mı kalacaksın, o tarafta mı kalacaksın demişler. Havva Ana da ben Türkiye tarafında kalacağım demiş. Burada yaşamış, burada vefat etmiş ve buralı olmuş. Ama tabii ki şunun altını çizmemiz gerekiyor. E, bugün de olduğu gibi sınırların, e, değiştiği ve oynadığı zamanlarda bunlar, e, zaman kavramı gibi aslında afaki ve, e, maalesef de, e, kanın, e, ihtirasın ve, e, kavgaların nedeni oluyor.
Memleket Hikayelerinde bugün Bayburt'tayız. Kavaklar ve söğütler arasından gelip muhteşem bir bozkıra geldik ve bu bozkırın üstüne kurulu şurada gördüğünüz Baksı Müzesi'nin önünde duruyoruz. Şimdi Anadolu'yu karış karış gezince hep şunu fark ediyorsunuz. Mevcut müzeler kaderlerine terk edilmiş ve Anadolu'nun bağrında modern müze bulmak çok zor. Oysa burası on yıl önce Profesör Hüsamettin Koçan tarafından kurulmuş ve geçmişi ve geleceği birbirine bağlayan, bu yörenin zanaatları ve sanatlarını biriktirip aynı zamanda günümüz sanatını birleştiren muhteşem bir yer. Dolayısıyla burası bir şaman müzesi, yani e, Baksı zaten şaman demek. E, hem geçmişin izlerini ta- taşıyor hem de aynı zamanda Türkiye'nin mesela bu arkamda gördüğünüz eserde de olduğu gibi e, en önemli sanatçılarının eserleri de buraya hibe edilmiş vaziyette. Dolayısıyla geçmiş ve gelecek burada birleşiyor. Hadi gelin Baksı Müzesi'ni gezelim. Hüsamettin Koçan'ı herhalde tanımayan yoktur ama benim çok saygı duyduğum, sevdiğim bir sanatçı. Bu müzede de şu anda daimi koleksiyonun olduğu bölümde yer alıyoruz. Bana göre buranın değerlerinden bir tanesi de geçmiş ve geleceği, sanatın böyle üst perde konuşan şeklinde değil, aslında bir bütün olduğunu gösteren e, ve gelecekten e, ve geçmişten ve şu anı birbirine karıştıran, karıştıran, harmanlayan koleksiyonların yer aldığı bir yerdeyiz. E, merhaba, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben çok teşekkür ederim.
Muhteşem bir yer yapmışsınız.
Sağ olun.
Birazcık müzenin hikayesini anlatabilir misiniz? Nereden çıktı bu fikir?
Evet, evet.
Bayburt'ta burasını kurma.
Ben bu köyde doğdum. Yani eski adı Baksı olan, şimdiki adı Bayraktar olan köyde doğdum. Ee, ve lise son sınıfa kadar da sürekli burada bulundum. Sonra üniversite, sonra yaşam biraz koptu burada. Benim babam gurbetçiydi ee, ve kendi köyünde çok fazla yaşamadı. Hatta ben köyü sevmiyor diye düşünmüştüm doğrusunu isterseniz. Meğer babam köyünü çok seviyormuş. Yani ölümünden iki ay önce bir dertleştik baba oğul. Anladım ki büyük bir hasreti var. Hmm. Bir haber geldi ki babam ölmüş. Babamı işte hatırladım konuşmamızı, köyüne götüreyim dedim. Babamı köye getirdim. Kıştı. Herkes küçük bir televizyon almış. Karşısına geçmiş. Kapıları da kapatmışlar. Artık birbirleriyle de konuşmuyorlar. Hep televizyona bakıyorlar. Bütün şey dikkat ona yönelmiş. Bunu çok üzücü buldum. Onun için köy için bir şey yapabilir miyim dedim. Bir köy konağı yapmaya karar verdim. Aslında buranın başlangıcı bu konak fikri.
Burada beni etkileyen şeylerden bir tanesi de sanatın böyle elitist üst perdeden işte hiç kimsenin anlamayacağı tür değil. Aslında yani sizin çok e, zengin bir koleksiyonunuz var. Çömleklerden tutun alemlere kadar, işte taş baskılara ve litograflara kadar. Sonuçta hani etnografya müzesi deyince ben genellikle hani sıkıcı böyle tuhaf mankenler üstüne giydirilmiş tuhaf kıyafetler falan o tür şeyler geliyor. Oysa burada gerçekten de mesela çağdaş sanatla o geçmişin zanaatları ve sanatları birleşiyor.
Tabii, tabii.
Ve bu da bu anlamda çok değerli.
Tabii. Ben geçen gün burada e, I C O M toplantısında da bunu söyledim. Bizim kılavuzluğumuzu yapan şey insan, insana bakmak. Biz insanı yok sayarak bir şey yaparsak bu sahici olmaz. Onun için de akademik izlekleri bir kenara itip acaba insanla nasıl daha sağlıklı bir diyalog kurabiliriz diye düşündüm. Ve benim için insan bir geçmiş öyküsü olan ve gelecek hayalleri olan birisi. Bunların ikisini ayırdığınız zaman insanı kısıtlamış oluyorsunuz.
Peki günümüz Bayburtları buraya nasıl e, tepki verdiler ve nasıl karşıladılar?
Aslında bu tepkiyi yani e, gruplara ayırmak lazım. Bir başlangıç tepkileri var. Bir işte bu inşaatlar yük-, yükselirken farklı bir şey var. Bir de bu Avrupa e, Konseyi tarafından, e, parlamentosu tarafından bize geçen sene e, yılın müzesi ödülü verildikten sonra başka bir şey var. Biz iki binde buraya geldiğimizde <clears throat> Benim böyle bir şey yapacağıma kimse inanmıyordu. Akıllı adamlar da ya oradan yol geçmiyor, orada olur mu öyle bir şey, ne münasebet. Acaba bunun politik maksadı mı var? Hatta bu böyle bir takım şehir efsaneleri de burada altın bulmuşuz. Kazıyormuşuz, binayı üstüne getirmişiz.
Hep o çıkar değil mi?
Hatta işte bir İsrail'in Rusya'yı gözetleme merkeziymiş. Oradan şey yapmışız. İşte büyük zenginler yapıyormuş, ben önünde para banmışım falan filan gibi bir sürü şey. Fakat bir şey, çocuklar, kadınlar, gurbetçiler burayı hep çok sevdiler. Burada müthiş bir enerji oluşturdular. Bunlara ilave edeceğim de sanatçılar bu, bu projeye çok heyecanla yaklaştılar. Onun için bizim bütün koleksiyonlarımızın sanatçı bağışı olduğu gerçeğini bu ilgi üretti. Şu anda çok mutlular, çok gurur duyuyorlar. Ben de bazen çok gurur duyuyorum doğrusunu isterseniz. Bir beyefendi geldi dün, kendisini tanıştırdı. Fransa'da yaşıyormuş. sekiz yaşında bir kızı varmış, televizyonda görmüş burayı. Gelmişler beni Baksı'ya götür diye ısrar etmiş o. Bu çocukların ilgisi beni çok memnun ediyor. Onlar hep ilgiliydi. Hatta geçen yıl bizim Emre Zeytinoğlu var arkadaşımız. Bize çok da yardımcı oldu. Karşı köyden geçerken inekler gelmişler. Biz araba kaldık. Çocuklar baktılar, koştular. Hüsamettin Koçan gelmiş, inekleri kovalayın <laughs> diye. Döndüm Emre'ye. Emre görüyorsun bak, bizim bize ne kadar etkili olmuş.
Bayburt'tan Trabzon'a giderken bir öğrendik ki dünyanın en tehlikeli yolu Bayburt'ta. Konuşamıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla sis var ve buz gibi burası. Birdenbire zaten inanılmaz keskin bir iklim değişikliği oldu. Dünyanın en tehlikeli yolunu boşu boşuna demiyorlar. Most Dangerous Roads, yani dangerous roads dot org diye bir site var. Bu site dünyanın dört bir tarafında araştırma yapıyor ve her sene dünyanın en tehlikeli yolunu seçiyor. Ve burası Bolivya'nın ölüm yolunu geçip dünyanın en tehlikeli yolu seçilmiş bu sene. Neden? Çünkü bu yol yirmi dokuz tane çok keskin viraja sahip. Aşa- aşağısı uçurum. Her zaman çok fazla sis oluyor. İklim şartları berbat. Ve bu yol bin dokuz yüz on altıda Rus askerler tarafından yapılmış ama pek bir şey değişmemiş bin dokuz yüz on altıdan beri, yani yüz yıldır. Ee, diyeceksiniz ki manyak mısınız siz buraya gittiniz? Ama ben <laughs> tehlike nerede, ben orada. Dünyanın en tehlikeli yolu deyince, e, merak ettim. Başka düzgün yollar da vardı ama e, buradan bir geçelim bakalım dedim. <laughs> Geçtik baktık. Zorla duruyoruz. Ee, titreyerek bu anonsu yapıyorum. Ee, siz de benim gibi maceraya meraklı, meraklıysanız, e, burası, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Daha fazla konuşamayacağım. Ellerim dondu. Görüşmek üzere. Bayburt'taki cehennem yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Hakikaten bir metre bile önümüzü göremeden gidiyoruz. Çok tehlikeli bir yol. Ee, Demin biz çekim yaparken bir araba geçti. Buradan arabanın geçmesi çok nadir. Hatta adamcağız bize deli misiniz siz dedi. Biz de <laughs> ne olur bize <laughs> yardımcı olun. Ee, yani bizim önümüzden gidin dedik. Dolayısıyla şu anda önümüzden gidiyor ve biz de onu takip ediyoruz. Ee, yirmi kilometreyle ay gidiyoruz. Ee, altımız uçurum. Ee, yollar çok keskin, e, dönüşler var, virajlar var. Hatta kimi yerlerde bu virajların üç kez arabanın hamle yapması lazım ki virajı dönebilsin. E, demin klimayı açtık, yani şeyi, e, ısıtmayı açtık. Çünkü e, buz gibi e, ve e, yani aşağıda, yani buraya çıkmadan önce sıcaktan ölüyorduk, buz gibi su peşindeydik. Buraya çıktık, on beş dakika içinde e, yani sanki İskoçya'nın ya da İrlanda'nın sarp yollarında gidiyor gibi olduk. Ay! Ah! Ah! <laughs> Memleket hikayelerinde bugün Bayburt, Artvin ve çevresindeydik. Bozkır'ın çiçeklerini ve Çoruh'un yeşilini takip ettik. Kültür, sanat, insan, her şeyle tanıştık ve çok memnun kaldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.